Alınması yani. Çok seviyorlar ülkelerini, vergi de versinler yani.
Kızarlar mı acaba
Evet değerli takipçilerimiz, son zamanlarda sosyal medyada gündem olan Türkiye'ye gelen gurbetçiler kişi başı 1000 euro vatan vergisi versin diye bir tweet atılmıştı ve meslektaşımız da sokak röportajında bir vatandaşa sormuş. Madem çok seviyorlar ülkelerini versinler yani diye bir kelime kullanmış. Evet, biz vatanımızı çok seviyoruz. 60 yıldır da vatanımıza buralarda kazandıklarımızı Türkiye'deki, ülkemizdeki, köyümüzdeki, şehrimizdeki bölgelerde harcıyoruz veya yatırım yapıyoruz. Yani bizim Türkiye ekonomisine sağladığımız maddi destekten dolayı tabii ki az da olsa ülkede bir şeyler yapılıyor. Şimdi tam bunlar gündem olmuşken biz şu anda Avrupalı Türkler, gurbetçiler borçlu değiller. Biz alacaklı duruma geçtik artık. Biz de diyoruz ki 60 yıldır bizim vatanımıza yaptığımız maddi desteklerden dolayı kazanılan maddiyattan artık biz de hakkımızı istiyoruz. Yani hakkımız ne? Otoyollardan ücretsiz geçmek, köprülerden ücretsiz geçmek, hatta ülkeye girerken her gurbetçinin aracı için 200 litrelik mazot fişi verilmesi. Bizden de bu kadar.